Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bomba gibi videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gözümüz aydın, sonunda oyun çıktı. Beklediğimiz mobil e, lojistik oyunu çıktı arkadaşlar. E, oyunu hemen Play Store'dan indirebilirsiniz ve e, ücretsiz bir şekilde oyunu oynamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Erken erişimde e, yayınlanan oyun sonunda e, bütün herkese aktif olarak çıktı arkadaşlar. Yani gidip indirebilirsiniz oyunu artık Play Store'den. Uzun zamandır beklemiş olduğumuz e, bir haberdi bu zaten. Yapımcılar birkaç gün önceden zaten paylaşmıştı ayın on sekizinde. İlk başta e, paylaşılan bilgiye göre ayın yirmisinde çıkacaktı oyun. E, sonra yeni bir güncelleme geldi bu bilgiye. Ayın e, yirmisinde şey yirmisinde pardon on sekizinde çıkacağı söylendi. Yani iki gün daha erken, yani bugün çıkacağı söylenmişti. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuz da çıktı arkadaşlar. on numara beş yıldız oyun, hemen indirip oynayalım bakalım.